Bir hadisi hatırlatayım. Bence herkes dikkat etsin. Bir adam din kardeşine, hadisin girişine dikkat edin. Bir adam bir adama değil. Müslüman yani başroldeki insanlar. Bir adam din kardeşine ey kafir derse bu söz ikisinden birisine döner. O adam iliklerine kadar aşikar şekilde kafirse tamam yırttın. Eğer o adam o kafir değilse Allah onun imanını nasıl garanti altına almış biliyor musun? Senin imanını patlatarak. Bir adam bir adama değil din kardeşine ey kafir dese oradan diyor ikisinden biri kafir kalkar. Yani o adam eğer aşikar bir şekilde kafirse problem yok. Ama değilse senin de dilin buna kaydı ya, geçmiş olsun. Ya ama hacca gitmiştik, umreye gitmiştik, geçmiş olsun. Şimdi ehli sünnetin çok önemli bir kaidesi vardır. Ne diyor? Ehli kıble tekfir edilemez diyor. Doğru mu? Hatta demişler ki bir adamın abdest aldığı ibriği kıbleye dönük olsa tekfir edilemez. Niye diyor sence bunu? Şimdi topluma yaydığı bir hassasiyet var. Eyvallah. Ya bir de güvence altında. Yani o adam ehli kıble ise, o adamın imanını Allah muhafaza ediyorsa, sen ona imansız dediğin anda senin gitti. Üstad Hazretleri'nin kırkta bir mektubunu hatırladınız mı? Nasıl gidiyor? Anladık değil mi?